Bakın şu bütün bu işi karıştıran
Ha şu var ya şu ha. Ha bütün işi yönetici değil ilçede bir şey değil, burada gelmiş yaptığı hareketlere bak.
Bütün işi karıştıran o.
Ya tamam ablacığım, biz muhatabımızın kim olduğunu çok iyi biliyoruz. Tamam ablacığım. Tamam. Bu ne ya? Bunlar kaybettiler, çok acılar, merak etme.
İstedikleri gibi
Ablacığım ben ilçe başkan yardımcısıyım. Tamam. Ben de ana kademedeyim. Gençlik Kolları Teşkilat.
Araya olsan
Efendim.
Tamam mı? Sağlayamıyoruz güvenliğiniz diyorlarsa biz gidelim.
Aleykümselam, kapat.
Burada geldi.
Ya şey Paşabahçe'de biraz.
Problem yok. Bana çekin arabayı falan filan. Dedim ki abi vatandaşın biri, teşkilat mensuplarından biri. Dedim ki abi bu arabayı biz burada ses sistemi falan kullanıyoruz. Konuya ne diyor? Burada çekeceksiniz, göreceksiniz, bilmem ne elinde
Söyleyelim.
bana gelip komiserime, amirime, polisime bunu buradan kaldır demedim abi. Kaldır, talimat veriyor. Ben buna istiyorum. O yüzden ceza yazın. Abi yazın, bak ceza yazın, çekin.
Sakin, sakin, sakin.
Ben bana yapılan haksızlığı peşindeyim.
Bunu da kaldıralım dedik. Ceza yazıp kaldırmıyorsunuz.
Ama ben orada değilim. Orada değilim.
Ben de ilçe başkan yardımcısıyım.
Bak kanuni ve hukuki talimatı bu ilçenin mülki idare amiri İlçe Emniyet Müdürlüğü'ne yetkisini vermiş.
Ben de genel başkanıma göndereceğim. Abi bak şu an görevli memurlar var. Görüntü almayalım. Ama görevli memurlar böyle yapıyor.
Burada kanun ve talimatları uygulamak
Görevli memurlar var.
Bak abi sabahtan beri.
Her şeyi yap, ondan sonra kamerayı.
memuruna talimat veremez. Ben bunu kabul etmiyorum. Ben size verdi demiyorum. Hayır bakın verdi demiyorum, siz de aldınız demiyorum. Böyle davranıyorlar. Bu davranışları da beni rahatsız ediyor vatandaş olarak. Veremez. Kanun diyor, hukuk var. Tamam kaldır diyor musun? Bunu bana devletin polisi mi söylüyor? Ben de kaldırıyorum. Ama bunu bana AK Parti yöneticisi söyleyemez. AK Parti yöneticisi gelip şunlara söyleyin şunu kaldırsın diye polise talimat veremez. Veremez. Kanun belli, hukuk belli, mülki amir belli.
Burada polisler var.